Ne anlamda beraber olmak? Yan yana bir yemeğe çıkmak falan.
Yani ne kadar onu... Ha? Yani onu elde edebilmek için, e, beğendiğin biriyle beraber olabilmek için.
Vallahi hala bekliyorum. <laughs> Diyebilirim.
Kime?
Ne bileyim hiç kimseyi yani. Öyle bir şey yok bende. Anlamadım bu soruyu.
Kıl.
Mola yok mu mola?
Bende yok öyle bir soru.
Çabuk geçelim.
Hiç intiharı e, düşündün mü? Bir kere intihar ettim evet. Evet ver.
Et.
Ne? İntihar ettim denmez ona, teşebbüs.
Teşebbüs hepimizin vardır. Ben de etmiştim.
Teşebbüs ettim bir kere. Hepimiz etmişizdir mutlaka.
Hadi be.
Tabii ki, tabii ki.
Evet olabilir normal.
Sen etmedin mi?
Öyle birisi yok.
Düşünmedin mi?
Düşünmüşümdür.
Kıskandığım bir yazar asla yok. Onu söyleyeyim.
Ama öylesine nasıl oluyor filan diye düşünmüşümdür.
Köşe yazarı yok.
Yoksa
Düşünün.
Ver ver hadi.
ciddi ciddi
Mehmet Ali
Bir
intihar et,
bekliyor.
dakika dur, bu çok ciddi bir soru.
intihar edeyim diye düşünmedim yani. Ama intihar nasıl bir şeydir, ne olur filan.
Bir deneyeyim falan diye.
Denemek adına da değil yani, nasıl bir şey olur, ne olur bir diyor yani.
Hiçbir şey olmuyor canım benim. <laughs> Yusuf Yusuf geri dönmek istiyorsun. <laughs> Tabii Allah korusun hiç kimse yapmasın öyle bir şey yani.
Hadi. Hiç kimseye tavsiye etmiyoruz.
Ben de etmiyorum. Hiç, hiç doğru bir şey.
Allah'ın verdiği canı Allah alır.
Canı Allah alabilir.
Evet hiç güzel bir şey değil.
Evet. Çocuklar özellikle siz denemeyin.
Ya bir şey söyleyeceğim İzzet.
Oradakilere diyorum.
Ben bu imajımı hiçbir zaman resetleyemeyeceğim değil mi?
Niye? Neymiş o?
Bak şimdi neler söyledim yine.
<laughs> Bunlar kötü değil ki. Sen doğalsın, olduğu gibisin.
Demek ahlaksız teklif almadın.
Tek gecelik ilişkin hiç oldu mu? Evet oldu.
Ya bu soruları göstermek zorunda değilsin.
Herkesin olmuştur. Ver.
Benim olmadı daha asla ve ben bu tip ortamlarda da duramam.
Yok.
<laughs> Samimi söylüyorum. Lütfen. Yani lütfen. Konuklardan, konuklardan bir tanesi böyle bir şeye evet dedi yani.
Hayır asla.
<laughs>
Eee ne yani? Yalan mı şey yapayım seni? Al.
Bu benim mi sorum? Yakın bir arkadaşının sevgilisine flört ettin mi?
Evet o senin sorun.
Hayır. <laughs>
Hayır etmedim hiçbir zaman etmem.
Vallahi Allah çarpar böyle şeylerden.
Hiçbir zaman etmem. Hiçbir zaman öyle bir şey olamaz.
Buyurun son soru giyotinde.
Mümkün değil. Alişan'la ne kadar e, paraya program yaparsın? Kaç paraya bir daha program yaparsın?
Tekrar.
Alişan'cığım başımın üstünde hakikaten Alişan'ın yeri var. Arkadaş olduk onunla da biz ama e, şöyle bir ayda bir milyon falan verirseniz yaparım tabii, ne yapayım yani.
Mikrofonum kırıldı.
<laughs> Paraya yaparım yani, her türlü paraya.
Efendim biz Ayşe ve Mehmet Ali ile reklamlara gidiyoruz.
İyi para ver.